Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kedilerimizin ertesi günü diyelim. Biliyorsunuz dün gelmiştiler. Bu da hemen bir ertesi gün. Hemen bir video çekelim dedik. Merak edenler oluyordur belki kedileri ne yaptınız diye. Yine böyle kolu komşuya hani biraz sorduk ettik. Kimsenin kedisi değilmiş. On, onlar da burayı resmen sahiplendiler.
Bayağı kişiye sorduk hatta.
Biz de gece şu vardı, şunu koyduk onlara. Çünkü gece hep bu kapının önündeydiler, gitmediler kapıdan. Bahçede geziyorlar, geziyorlar ama yatmaya buraya geliyorlar.
Dışarıda çıkmıyorlar. Hep burada, buradalar.
Böyle mamalarına ve sularına vallahi evden güveç koydum. Hani onu buldum, onu koydum. <laughs> Zaten bir güveç vardı şeyde, kelada, ona su koymuştuk.
Sana kokudan gelir. İsimlerinizi soruyor mu?
Sigara.
Gel. Gel buraya. Minnoş. Gel. Gel buraya.
O yine camın önüne atlayacak.
Atla. Yanıma gelecek.
Bence cama atlayacak.
Arkadaşlar buna Saadet Kara koydu. Buna da Minnoş koydu. Bir ara Bulut diyordular. Ceylin şey. E, Saadet falan. Ondan sonra Minnoş, Minnoş koydular ama.
Ben minnak istiyordum ama.
Sen doydun. Sen yemek yemiyor muydun kuzum? Doğru içeri bakayım sen. İlk başta yemeğini bitir. Geç içeri.
Arkadaşlar dinliyorlar da.
Ellerini sürme annem.
Kara. Kara. Kara.
Yemek yiyor ama şimdi çağırmasana.
Doğru. Tamam. Arka, artık sahiplendik arkadaşlar. Kesinlikle bizim oldu.
Şöyle arkadaşlar. Burada başka bir mama vardı. Onu seviyorlar. Ton balıklıyı seviyorlar. Bunu fazla sevmiyorlar. Ama tabii ki yine de ziyan olmasın diye hani bırakıyoruz. Ondan sonra acıktıkları zaman mecburen yiyorlar yani. Ama hani bir daha mama alırsak tavuklu almayabiliriz belki. Ton balıklıya ağırlık veririz.
Minnoş.
Hadi bir ellerini yıka da gel.
Gel.
Hadi. Yemeğini yediysen ellerini yıka.
Minnoş. Minnoş. Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Bu da burada hep.
Hop yavrusunu koruyor.
Genelde burada. Ya burada oturuyor arkadaşlar ya şuraya oturuyor.
Minnoş. Minnoş gel.
Alman değil mi ya?
Anca av peşindesin. Gel. Gel.
Alman değil mi ama? Kediler.
Alman bence.
Gel. Gel Minnoş.
Komde bak nasıl geliyor.
Minnoş kom. Kom. Kom here. Minnoş gel.
Gel buraya gel. Gel aşkım. Gelsin aşkım gel.
Dur bak şimdi.
Gel kuzum gel.
Mitzi. Mitzi komm her. Komm.
Hmm.
Minnoş.
Gözünü kapatıyor.
Türkçe öğreteceğim ona, kom deme. Onu da Türkçe öğreteceğim. Tavuklara da öğretmiştim, hatırlıyor musun? Gel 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 diyordum, hepsi geliyordu. <laughs> Boz, Boz zaten Türkçe biliyordu. Onu bebeklikten beri Türkçe öğretmiştim. Şimdi geldi onlara sıra. <laughs>
Kara zaten hiçbir şey bilmiyordur. O da bebek.
Kara gel.
Hiçbir şeyce bilmiyordur yani.
Almancadan söyle.
Kara tren gecikir, hiç gelmez.
Anne, Almanca'da um, Almancadan söyleyince bile kara anlamıyor.
Evet.
Çünkü o
Evet arkadaşlar.
O bebek.
daha bebek.
Kınalarını göstermek ister misin?
<laughs>
Kına yaktık dün kızıma.
Evet. O ne kokusuydu kızım?
Um, meleğin, meleğin kokusu.
Baba ne dedi sana? Cennet kokusu.
Cennet kokusu.
<laughs>
Ya öyle mi?
Evet. Bu da çok tatlı.
Mama yiyor ama rahatsız etme anneciğim. Mamasını yesin.
Minnoş. Gel. Kalk. Kalk. Temizliyor kendisini.
Arkadaşlar tamamen sahiplendik. Onu bir söyleyeyim dedim. Öyle bir kısa bir video yapalım dedik.
Tabii başını alıp gitmezseler.
Hani merak etmeyin diye. Ne?
<laughs> Başını alıp gitmezseler.
Yok gitmezler. Gitseydiler dün giderdiler.
O da doğru. Bir ara zaten büyüğü bir ara yolda gezdi geldi.
Bayağı sevgi gördü bizden. O şey e, yavrusunu koruma amaçlı.
Hı.
Akşamları.
Değil mi baba?
Minnoş gel.
Minnoş.
Ama su içmiyorlar ha fazla. Niye ki acaba?
Arkadaşlar. Minnoş.
Arkadaşlar şu yorumlara bir yazın bir. Kedilere su mu, hani su niyetine su mu yoksa süt mü? Onu bir yorumlara yazın bir.
Biz buraya
Bizim daha önce hiç kedimiz olmadı. Hiçbir bilgimiz yok. O yüzden bir yorumlara yazın.
Yani no.
Kuru, kuru mama da vermiyorum. Hani biz olmadığımız zaman o bebeğin boğazına kaçar diye.
Evet.
O yüzden kuru mama da vermiyoruz.
Baktık zaten.
Sadece ıslak mama veriyoruz hep.
Bir yaş küçüklerine özel bir kuru mama yoktu.
Evet.
Ha şeyde kesin vardır da. Böyle sadece hayvanlar için şey satılıyor ya. Orada büyük bir ihtimal vardır.
Olabilir.
Ama böyle normal marketlerde yoktu. Hep e, kuru mamaların üstünde hep bir yaş artı yazıyordu. Yani bir artı yazıyordu.
Bir yaş üzeri oluyor.
Aynen.
O yüzden vermek istemiyorum bebek var diye.
Ama suyu içmiyorlar galiba. Su hiç azalmıyor. Sadece iyi.
Her zaman tazeliyoruz ama hani yine de içmiyorlar, bilmiyorum. Minnoş gel buraya.
Azalmıyor hiç.
Gel kızım buraya.
ya
Ama yiyorlar.
Mamayı löpür löpür götürüyorlar.
İlk sevdiklerini yiyorlar.
Benden çok yiyorlar. <laughs>
Dur.
Bırak kuzum, yatacak herhalde.
Ekstra üç tane koyduk arkadaşlar. Birisinde su var.
Gece de burada yattılar.
Birisinde e, bebek için ıslak mama var. Bir de büyük için işte o anne kedi için.
Evet. Nereye gidiyorsun aşkım?
Geleceğim.
Hani sıkı
Hayır, mama getirmiyorsun.
Mama değil başka bir şey.
sıkışmasınlar diye iki tane mama şey yaptım. Minnoş, aşkım.
Acaba Sadiş ne getirecek şimdi bakayım. Saadet ne getireceksin anne?
Kendi kendilerine bahçeye gidiyorlar, oynuyorlar.
Evet, e, ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani etrafa baktığımız zaman hiçbir yerde bir pislik yoktu. Yani buralara pislememişler. Büyük bir ihtimal tuvaletlerini bahçeye bir yere yapıyorlar.
Ben gördüm. Bahçeye yaptı. Ondan sonra elinden böyle kapattı. Onu gördüm.
En arkaya bahçeye mi, normal bahçeye mi?
En arkaya. O tam bam var ya oraya.
Ektiğim yere. Ha. Çamların oraya gidiyorlar.
Ha.
O çok iyi. Ya diyorum ya, zaten komple eğitimsiz bir kedi değil. Sokak kedisi de değil bence. Zaten
Doktora falan da götürdük. Hiçbir e, şey yok. Birisi yorumda yazmış. Arka sağ bacağında küçük bebe. Arka sağ bacağında problem var yazmış. Ama götürdük arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Değil mi kız? <laughs> Ne yapıyor?
kapıyı açmaya çalışıyor.
Tamam.
Ha, kilitledin mi?
Kapattım. Niçin böyle şey?
Kesin lekali aldı.
Açtım kapa kapattım geri. Bak. Minnoş şey getirdim.
Hadi ver o zaman.
Minnoş bak. Minnoş.
Elini uzatsana.
Elini uzatsana kızım.
Hayır.
Hayır, elini uzat.
Elini uzat, bir şey yapmaz.
Korkma kızım.
Ne güzel dedi.
Arkadaşlar çok güzel kedi. He, hele bir de canlı gördüğünüz zaman daha da güzel. Kamerada bir başka gözükebilir.
Güzel mi? Yine getirebilir miyim?
Ama canlı daha güzel gözüküyor.
Yine canı çekti.
Değil mi kızım?
Bir sefer de bu sefer de şey kara
Gel minnoş, gel kızım.
Hayır, ona vermeyelim.
Gelsin benim aşkım.
kara
O belki yiyemez, emin değiliz Saadet.
Gelsin benim aşkım.
karayı bir kere ondan yedirmiştik ama.
Yedirdiniz mi?
Evet.
Sonra boğazında falan kalmasın.
Ama bir kere yedirdik.
Annesi onu alıyor. O ağaç var ya hani kesmiştik.
Hı hı.
O ağaçların orada oynuyor. Orası tırmanıyor. O şeyleri var ya, krale. Ne diyorlar krale?
Tırnakları işte.
Yani tırnaklara. Onları böyle kazıyor, şey yapıyor.
Maması bitti. Getireyim mi mama?
Hayır kuzum. Daha bitmedi bile hem.
Von, von Thunfisch zum Ba.
Nein, nein Schatz.
Allah arkadaşlar, çocukları bıraksanız yedi yirmi dört saat mama verecekler. Bence o da çok bir sağlıklı bir şey değildir yani habire de.
Dediğimiz gibi ama hiçbir bilgimiz yok kedi üzeri.
Ama tamam da yemekte
Ama tabağını da boş bırakmak istemiyoruz. Hani ya acıkırlarsa diye.
ama bir düzen olması lazım mesela sabah akşam.
Olması lazım ama hani bir şey olur diye de insan ister ister istemez korkuyor yani.
Bitireceksin değil mi?
Hani aç kalacaklar diye falan.
O acıkınca zaten miyavlıyor. Çünkü dün ben fark ettim.
Ha.
Böyle normal yanından geçtiğimde bir şey yapmıyor. Acıktığı zaman hep miyav miyav yapıyorlar. O zaman anlıyorsun acıktıklarını.
Az sonra bir daha yengemiz.
E o zaman ne yapalım? Videoyu bitirelim.
Ha, öyle bir kısa video olmuş.
Belki böyle günlük kısa kısa hani size haber vermek için durumdan. Ne yaptık, nasılız diye. Daha doğrusu kediler ne yaptı, nasıllar diye.
Şimdi bak yedi, yerine geçiyor.
Evet.
Uyuyacak galiba.
Ah, gerneşiyor bir de.
Bak yeri, yerini belirledi o.
Ben de elleyebilir miyim?
Kara. Kara gel kızım. Artık kız mı oğlan onu da sormadım ha.
Kız, kızdı.
Kara gel aşkım.
Anne kız deme.
Kız.
Kara gel. Gel. Gel buraya.
Galiba kız.
Gel buraya gel. Kara. <laughs> Uykusu var onun.
O şimdi karnı doydu Sadiş.
Ha.
Ha ben biliyorum neden gelmiyor. Ceyhan ablam demişti ki annesini e, sevmiyoruz diye.
Hmm.
Yani annesini seviyoruz.
Böyle.
Hayır.
<coughs> Ben sizi kucağıma alıyorum sana.
Beni mi kucağına alıyorsun? <laughs> Oo, seni beni kucağıma alman için.
Aldım. Aldım bile.
Kuşum benim. E ne yapalım o zaman?
Aldım.
Bitirelim.
Videoyu bitirelim. on dakika olmuş. Şöyle günlük on dakika on dakika kediler hakkında bir hafta, bir buçuk hafta bir bilgi veririz.
Bilgiler vereceğiz. Aynen.
Ondan sonra bakalım. Vakit ne gösterir? Giderler mi, kalırlar mı?
O odun işinde de e, kedilere
Hiçbir şey olmaz. Mecbur alışacaklar bizim sesimize, şeyimize tabii.
değil mi? Kedilere şeyi koyabilirim mesela. E, benim o
O buraya gelir şey eder ki zaten bence. Saklamak isterse gelir buraya yatar.
şimdi dedim tekrar tekrar tekrarlıyorum. Bildiğim yani bilmiyorum yani kediler nasıl ne yaptığını. O yüzden korkar diye.
Ben burayı süpürdüm bugün. Mesela süpürdüm, baktılar böyle süpürge de sesli.
Ha, doğru.
Korkmadılar, kaçmadılar.
Hı, İyi bari. Ha, ışkırık tuttu.
Ki alışması lazım.
Çok yedi galiba.
Dediğim gibi.
Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazın. Süt mü su mu?
Aha, kapı kapandı.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Mehtap'ın dediği gibi öyle kısa kısa video kedilerden bilgi vermek için öyle günlük bir şeyle yaparız.
Aynen.
Günlük ya da her iki günde falan. Artık sahiplendik yani. Gö- gördüğünüz gibi kediler de bize sahip şey yaptı. Sahiplendi diyecektim. Buraya alıştı.
Böyle geceleri buradaydı. Böyle işte.
Aynen.
Evet. Bitirelim o zaman. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar. Abone olmayı bir de like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.